İyi günler avokado severler. Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu avokadolar şu anda hasatları yapıldı. Hazırlıkları yapılıyor. Yine yarın itibariyle dağıtımları yapılacak. Gördüğünüz gibi çok kaliteli avokadolar. Şu anda da hala devam ediyor. Dalından taze. İçlerini bir açın isterseniz, çekirdeklerinin kalitesine de baksınlar arkadaşlarımız. Mustafa Bey, evet. Kaliteyi görüyorsunuz. Bakın tam olgunlaşmış. Yemeğe hazır. Çok güzel avokadolar. Avokado ihtiyacı olan müşterilerimize avokadolarımızı gönderimlerini yapıyoruz. İhtiyacı olan müşterilerimize gönderimler devam etmektedir. Gerçekten çok kaliteli avokadolar. Şöyle büyüklüklerine baktığınız takdirde 200-250 gram ağırlığında avokadolar. Yaşar Usta, bunlar has cinsi olanlar değil mi?
Has cinsi.
Bir bak bakayım haslarımız nasıl?
Güzel güzel haslar.
Evet. Lampasları görüyorsunuz. Haslar harika şu anda. Evet. Görüntüler süper. Haslardaki bakın. Görüntüleri, kaliteye bakın. Gördüğünüz mü gibi. Bu tarafta da yine evet. Şöyle Mustafa Bey kendine göre bir tane buldu. Büyük. Şöyle görüyorsunuz kalitesini. Hamdi Bey, oradaki haslar nasıl durumda? Oo, çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok kaliteli. Kaptan Tarım'dan avokado ihtiyacı olan kişiler Kaptan Tarım'a ulaşabilirler. Çok kaliteli avokadoları bizden alabilirsiniz. Aynı zamanda fidanlarımızı da görüyorsunuz. Yine burada aşılanmış fidanlarımız var. Gördüğünüz gibi. Kaptan Tarım yine aynı zamanda hem avokadonun kendisini üretip satan, aynı zamanda bunların aşılamalarını da gerçekleştiren bir firma. Bunlar yeni vurmuş olduğumuz aşılar. Evet. Şunlar daha yeni çıkan avokadolarımız. Burada Bacon, Hass, Fuerte, Ettinger, Zutano, Pinkerton, Clifton, Wurz tarzında, Reed tarzında avokadoları yetiştiriyoruz. Mesela bakın arkadaşımız poşetlemeyi yapmışlar. Evet, avokadodaki patlatmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şu anda avokadomuz verime hazır.
Yani gelişmeye hazır. Evet, bakın şurada da görüyorsunuz. Hemen filizlerini patlatmış. Yeni aşılama olmasına rağmen artık avokadolar yavaş yavaş patlatmaya devam ediyor. Evet, bu ürünler Nisan ayı itibariyle bantlar alındıktan sonra satışa geçecek olan avokadolarımız. Hepinizden avokado ve avokado siparişlerini bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Avokado severler.